Evet arkadaşlar. Şimdi Okçu DB Farm serüvenimizin sonuna yaklaşmaktayız. En azından bir aylığın. Çünkü premiumumuzun bir günü kaldı. Ve son günlerde çok fazla kasamadığımızdan dolayı daha önceden kastığımız bu fragmentleri kırdırmaya karar verdik. Yani toplam 50 M falan ediyordu bu ikisi. Biz de dedik kırdıralım. Hiç yoktan zaten 30 M'i geri gelir. Eğer şanslı olursak da kâra geçeriz. Büyük bir kâra geçeriz. Güzel bir takı alırsak güzel olabilir. O yüzden kırdırmaya karar verdik. Şimdi fragment kırdıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi çıkan basmayacağımız çöpleri kırdırmaya geldik. Başlayalım. Belki güzel bir şeyler alırız.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt.
Evet arkadaşlar, fragmentlerimizi kırdırdık. Çıkanlara da gereğini, upgrade'ini, gereğini kırdırmasını yaptık. Elimizde en son bunlar kaldı. Üstüne de 8 buz harcadık. Hesap kısmına da gelince şöyle 8.3M zarara girdik. Fragmentler satılmıyordu, yaklaşık bir aydır pazara koyuyoruz. Biz de artık sıkıldık, yapalım dedik. Hem videoya da içerik çıkmış oldu. Güzel bir video oldu aslında. Ben de eğlendim gayet kırdırırken, artı basarken. Sağlık olsun, 8.3M yani aşırı bir zarar değil. Yani güzeldi. Güzel değildi. <laughs> Evet, 8.3M zararla videoyu kapatıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.